Bismillahirrahmanirrahim.
86 yıllık aranın ardından Danıştay kararıyla tekrar aslına rücu eden Ayasofya'daki ilk namaza Başkan Erdoğan dahil olmak üzere devlet erkanı ve İstanbul'un önemli isimleri katıldı.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hristiyanların özel günlerini asla kaçırmayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, tüm dünyanın konuştuğu tarihi Ayasofya açılımında yoktu. Gözler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı aradı. Herkesin merak ettiği soru, CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu neredeydi? Ayasofya'nın ilk cuma namazında Ankara'da bulunan İmamoğlu pişkin bir tavırla daha sonra giderim dedi. İmamoğlu'nun Ankara'da ortaya çıkması herkesi şaşırttı. Ankara'ya gitme sebebi ise sonradan anlaşıldı. CHP kurultayı öncesi Ankara Belediye Başkanlarını ziyaretteydi. Ayasofya konusuyla ilgili gazetecilerin ısrarlı soruları üzerine İmamoğlu, polemik konusu yaratılmak isteniyor. Dün öğlen üstü davetiye özel kaleme ulaştı kargoyla. Ankara'dayız, kurultaydayız. Bu süreç bir polemik konusu haline getirilmek istense de biz o tarafında değiliz. Bakın güzel şeyler de olabiliyor. Ben hafta başı Ankara'daydım. Kurultaydan dolayı da Ankara'dayız. Geçmişte Ayasofya Camii'ne ben gittim. Bunu bir başkasının bilmesine gerek de yok. Yarın yine gideriz şeklinde cevapladı. Hristiyanların ayinini kaçırmayan İmamoğlu'nun Ayasofya açıklaması pes dedirtti. Ayasofya Camii'nin açılışı coşkuyla kutlanırken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İmamoğlu'nun 86 yıl sonra açılan Ayasofya Camii'nde kılınan ilk cuma namazında olmaması çok tartışılacağa benziyor. Gazeteci Cüneyt Özdemir de yaptığı YouTube yayınında şu sözleriyle Ekrem İmamoğlu'nun bu kararını değerlendirdi.
Ya İstanbul'un en büyük camii açılıyor. Bütün dünyanın gözü burada. <laughs> Bir şey demeyeyim diyorum bak. Ben bir şey deyince yine Cüneyt de demiş oluyor. Cüneyt kötü bir şey söylemiş oluyor. Yani bilmiyorum yani bu zamanlama harika yani şeyde. Şimdi eğer gerçekten kulis yapmak için Ankara'ya gittiyse Ekrem İmamoğlu, bu 3 mü olmuş olacak, 4 mü olmuş olacak, siz karar verin artık yani. Şu anda geçtim hani İstanbul'u, geçtim Türkiye'yi. Ben inanın yani New York Times'ın op-ed'i ya. Yani New York Times diyor ki şu anda dünyanın en önemli meselesi bu dedi. Adamlar dün op-ed yazdı yani. Yani bir yorum, hani editoryal yorumu yazdı.
Hangi kanallar haber? CNN'de haber, şeyde haber. Bütün dünya Trump işte şeyle konuşuyor. Patrick ziyarete gitmiş, Pence'e şikayet ediyor. Ayasofya meselesini konuşuyor. Papa açıklama yapmış. Diyor ki Ayasofya içimi acıtıyor. Yunanistan'da böyle bir ortalığa kalkmış Dışişleri Bakanı açıklama yapıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi nerede? Ankara Yenimahalle Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ediyor. Neden? Çünkü CHP kurultayı var, kulis yapıyor. Bence doğru değildir. Böyle söyleyeyim. İlla gitsin namaz kılsın demiyorum yani. Yani Cuma'ya gitmeyebilir. Şey gitmeyebilir. Ama zamanı mı ya? <laughs> Ya bari öğleden sonra gitseydi, ne bileyim. İki uçağa da binseydi mesela. <laughs> Yetişemez hadi üç uçağa da binseydi.
Daha önce Hristiyanların özel gün programına katılan Hristiyan Başpiskopaz'la ayin yapan İmamoğlu, Türk İslam alemi için bir dönüm noktası olan Ayasofya'nın tekrar cami olarak açılışının yapıldığı, tüm dünyanın canlı izlediği bu kutlu günde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Ankara'da ortaya çıkması akıllarda soru işareti bıraktı. İmamoğlu, Ayasofya protokol gerektirmez, başka zaman giderim dese de bu cevap kimseyi tatmin etmişe benzemiyor. Ve son olarak akıllara Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesini ziyaret eden İmamoğlu geliyor. İmamoğlu türbenin etrafında ellerini arkadan bağlayarak ve el parmaklarını oynatarak lakayt yürüyüşü büyük tepki toplamış, sosyal medyada hızla yayılan görüntüler çok eleştirilmişti. Bu görüntülerden sonra İmamoğlu'nun Ayasofya Camii açılışına katılımına kesin gözüyle bakılıyor, önceden yaptığı türbe ziyaretindeki tutumunu telafi etmesi bekleniyordu. İmamoğlu'nun türbeyi ziyaret edip Fatih'in İstanbul'u fethettiği ve Fatih Sultan Mehmet'in göz bebeği olan Ayasofya Camii'nin 86 yıl sonra hizmete açılışında olmaması soru işareti olarak tarihe geçiyor.